Merhaba arkadaşlar. Birazdan eee Bilkent Üniversitesi'ndeki ilk iki günüm veya ilk günüm, ilk iki günüm adlı videolar serisini izleyeceksiniz. Umarım Bilkent Üniversitesi'ndeki eee, ilk günler ve yaşantı hakkında ufak çaplı bir bilgilendirme olur. Ama daha çok Bilkent Üniversitesi hakkında bilgi öğrenmek istiyorsanız yukarıdaki kartlarda yer alan eee, Bilkent Üniversitesi hakkındaki videolarımı izleyerek Bilkent Üniversitesi hakkında daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün e, Bilkent Üniversitesi Matematik Bölümüne başlayacağız. Bakalım işte şimdi sabahın saati sekiz, yok sekiz değil, altı kırkı. Trene doğru yürüyorum. Trene bineceğim. Oradan okula gideceğim. İlk önce de dersim kalkülüs bir, kalkülüs bir dersiyle Bilkent Matematik Bölümü serüvenimi açacağım. Bakalım nasıl olacak. Yine kısa kısa videolar çekerim. Derslerden sonra yorumlarımı. Seyir Köprüsü'nü geçtim arkadaşlar. Servislere doğru yürüyorum. Hani yine tabii ki çok kalabalık. Okullar açık. Bundan dolayı millet öğrencisini, çocuğunu okula götürüyor. Bundan böyle bakalım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi şu an Bilkent e, Doğu Kampüs'teyiz. E, niye Doğu'dayım? Dersim on otuzda başlıyor. Burada sekiz otuzda dersi başlayan tanıdığım arkadaşlarım vardı. Onları görmeye geldim. Onlarla sohbet edebiliriz. Böyle işte hayırlı olsun, bol şanslar yeni senenizde tarzı bir e, sonuç, konuşma, sohbet tarzı bir şey gerçekleştirmek için onların yanına geldim. Şimdi yurttan oraya gidip e, merkez ringine binip e, buradan merkeze geçiş yapacağım. Bundan sonra da güneye ve yıla kalkülüs bir, yani matematik yüz bir dersiyle e, giriş yapacağım. Biraz fazla ses geliyor olabilir. Durağın önündeyim. Aa, bu şekilde bakalım ne olacak. Ee, bakalım diğer videoda devamı var. Bakalım diğer videoyu ne zaman çekeceğimi de bilmiyorum da yüksek olasılıkla e, merkezde boş boş otururken çekeceğim. Ondan sonra bir de dersin sonrasında çekelim bakalım. Merhaba arkadaşlar, Bilkent'teyiz. Ee, dışarıda oturuyoruz. Etraf kalabalık olduğu için çok sesli konuşmamaya çalışıyorum. Umarım sesim iyi geliyordur. Böyle yeşil matematik dersi bitti. Kalkülüstü. İngilizce matematik zor oluyormuş. Yani gerçekten İngilizce matematik görmek zordu ama hoca çok güzeldi, sınıf çok güzeldi. Yani hoca gerçekten çok iyi bir hocaya benziyordu. Bakalım, umarım iyi olacak.
Öğleden sonra İngilizce dersim var. İngilizce dersine kalacağız. Matematik dersiyle ilgili akşam daha detaylı bir yorum çekerim. Çünkü zaten bu Bilkent Matematik ilk günün videosu yani. Matematikten tek ders <laughs> görüyorum o günde de. O yüzden o dersle ilgili biraz daha detaylı e, konuşurum. Ama güzeldi yani bence. Merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. Ee, biraz önceki videoları izlediniz ve bu videodan önceki video için e, öncelikle özür dilerim. Ses bayağı kötü gelmiş ve e, mikrofonu çok ağzımın içinde tuttuğum için nefes alışverişime dahi e, ses gelmiş. Bunun için kusura bakmayın. E, bugün ayın on yedisi, cumartesi günü. Perşembe, cuma günleri okuldaydım. Bilkent Üniversitesi Matematik Bölümündeki ilk iki günümdü. Şimdi bugün burada, e, daha doğrusu biraz önceki izlediğiniz videolarda da bahsettim. Lakin bu videoda, yani son kısımda, e, matematik bölümündeki ilk iki günüm, e, dersler ve Bilkent Üniversitesi'nde yaşamla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Şimdi Bilkent Üniversitesi'nde e, şöyle bir şansımız vardı zaten. E, kampüs yaşamı. Şimdi biliyorsunuz birçok üniversite apartman üniversitesi ve kampüs yaşamı yok. Fakat Bilkent Üniversitesi'nde hazırlıkta dahi bir kampüs yaşamımız vardı. Fakat tabii ki de merkezdeki bölümlerin olduğu, fakültelerin olduğu kısımdaki e, kampüs yaşamı çok daha farklı, çok daha güzel, çok daha canlı. Hani her tarafta insanlar var, sürekli sohbet ediliyor, bir şeyler içiliyor, konuşuluyor, insanlar geziyor, tozuyor. Çok canlı, güzel, renkli bir ortam var. Çeşit çeşit insan var, farklı e, coğrafyalardan. E, bu açıdan merkezde yaşam güzel. E, derslere geçersek, şu ana kadar e, İngilizce yüz bir, Kalkülüs bir, Matematik yüz bir yani e, Abstract, e, soyut matematik, e, matematik yüz yirmi üç olması lazım kodunun. Bir de e, genel fizik, fizik yüz bir derslerini aldık. Aldım daha doğrusu. Şimdi bir de Türkçe dersim varmış ama Türkçe dersinde e, ders yok. Hani öğretmen var ama ders yok. E, Türkçe dersinde ne yapıyormuşuz? Bir e, etkinlik, tiyatro, e, sinema veya konser tarzı bir etkinliğe gidip veya bir tane kel-, e, uz-, upuzun bir kitap listesinden bir kitap seçip bunları yapıp, yani ya konsere bir etkinliğe gidip ya da kitabı okuyup bunun hakkında bir blog yazısı yazıp bu yazıyı gönderiyormuşuz. Bu yazıyla not alıyormuşuz. E, matematik dersine geçersek Kalkülüs birde e, çok iyi bir e, öğretmenimiz var. Yani anlattığı şeyler çok iyi anlaşılıyor bence. Yani iyi bir öğretmen. Ders işleniş şekli olsun, ders işleyişi olsun. Bence oldukça iyiydi. Ve e, kalkülüs adına kalkülüs yani biraz karmaşık. Üniversite matematiği lise matematiğinden, lise matematiğine göre biraz daha karmaşık. Daha hani baştan bu havayı veriyor size. Ben hani ileride ben daha çok karışacağım tarzı, hani daha karmaşık olacağım tarzı bir e, hava veriyor. Ama güzel, zevkli yani. Kalkülüs bir dersi hoşuma gitti, zevkliydi yani. Yani ileriki konuların da zevkli olacağını düşünüyorum. Zor olacak ama zevkli olacak. Sınıf güzeldi. İşte e, uzun masada üç kişilik üçerli oturuyoruz bilgisayar sandalyelerinde. Karşıda kocaman bir e, kürsü tarzı bir yer. Burada hoca e, iki tane tahta kullanarak bize ders anlatıyor.
Ha, güzeldi. E, İngilizce dersinde e, hazırlıktaki gibi e, sandalye, tekli sandalyede yanında kol koyma gibi hani defter koymalık bir kısım var. O şekilde İngilizcemizle de tanıştım. İngilizce öğretmenimiz de çok tatlı birisi. Çok iyi bir öğretmen olduğu belli. Yani çok tatlı, pozitif bir insan. Renkli bir kişilik o da. İngilizce'de de işte yine klasik İngilizce dersleri. Ee, soyut matematik. Soyut matematik çok karmaşık bir şey. Yani e, zaten konular çok karmaşık. Zaten adından belli, soyut matematik. Çok fazla yazı yazıyoruz. Çok fazla not tutmamız gerekiyor. Ya not tutup ya hocayı dinleyeceğiz. Çünkü ikisini aynı anda yapamıyorum bu derste. Ben e, hocayı dinliyorum. Notları tut, e, notları hoca zaten internete yüklediği için Moodle sayfasına. Oradan e, notları eve gelince geçirmeye çalışacağım. Geçirdim daha doğrusu. Bitmedi, biraz kaldı. Ya soyut matematik zor, mantık konusuyla başladık dokuzuncu sınıftaki ama e, İngilizce olunca işler biraz daha karmaşıklaşıyor. Ne yalan söyleyeyim. Genel fizik, yani fizik bire geçersek fizik, yani her zaman gibi fizik. Yani fizikle aram hiçbir zaman mükemmel derecede iyi olmadı. Ve fizik hep bana zor gelmişti ki zor bence. Ben fiziğin kolay olduğunu düşünmüyorum. Fizik okuyan insanlara da Allah kolaylık versin. Yani e, fizik tercih etmek, fizik okuyabilmek gerçekten çok büyük bir istek ve tutku olmalı. Hani sevmiyorsanız, isteğiniz, tutkunuz yoksa fizik bölümünü seçmeyin, okumayın, okuyamazsınız. Çok zorlanırsınız, hayatınız rezil olur. Gerek yok. E, bu şekilde fizik için de bunu diyebilirim. Şimdi eleştirel bir şeyden bahsetmek zorundayım. Şimdi Bilkent Üniversitesi'nde hazırlık seviyeleri elementary, e, pre-intermediate, intermediate, upper intermediate, prefakülte. Son kurun adı prefakülte. Yani fakülte öncesi, yani bölüm öncesi demek. Fakat ben bölüme gittiğim zaman arkadaşlar, hoca tahtada matematik anlatıyor İngilizce. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Anlıyorum ama cümle, grameri anlıyorum. Ama kelimelerin yarısından fazlasını anlamıyorum. Niye? Çünkü bana bu kelimeler öğretilmedi. Hazırlıkta, prefakültede bize verilen vocabulary listesinde ileri derecede kelimeler, mesela işte kürtajın İngilizcesinden tutun da işte atıyorum aa, çok daha karmaşık, mesela işte şu an aklıma gelmedi de collocation'larla anlam kazanan vocabulary'leri öğrettiler. Lakin bana İngilizce matematik terimi öğretmediler. Şimdi ben bölümde hem hocanın anlattığı şeyi mi anlayayım, hocanın anlatmaya çalıştığı şeyin İngilizcesini çözmeye mi çalışayım? Şimdi burada bir sıkıntı var. Burada Bilkent Üniversitesi hazırlığı eleştirmem lazım. Ha diyorsanız e, bölüm İngilizcesini bölümde öğreneceksiniz. E, o zaman prefakülteye ne gerek var ki? Kaldı prefakülte. Upper Intermediate'dan sonra herkes bölüme gitsin. Geri kalan bölümleriyle ilgili İngilizceyi de bölümde öğrensinler. Ya böyle yapacaksınız bence. Yani böyle yapılabilir. Bilkent bunu dese kimse bir şey diyemez. Hani der ki ben Upper Intermediate'a kadar sana İngilizce eğitimi veriyorum. Bundan sonra bölümde ihtiyacın olan e, İngilizceyi bölüme gittiğinde bölümde öğreneceksin yavaş yavaş diyebilir. Ya da bölüm öncesi eğer şey hazırlıyorsan, E, kuru seviyesi hazırlıyorsan ya bu seviyede de o zaman ayır. Eşit ağırlıkçıları, sözelcileri, dilcileri, e, sayısalcıları ayır. Mesela sayısalcı öğrencilere kelime listesi olarak matematik ve fizik terimlerini içeren bir kelime listesi var. Bunu ezberlet ki öğrenci bölüme gittiği zaman bölüm öncesi seviyeden bölüme hazırlıklı olarak gitsin. E şimdi ben gittim, ben matematik terimlerini İngilizcesini öğrenmeye çalışıyorum. E öğretmedin ki bana bu şeyde, hazırlıkta. Bana grameri öğrettin, iyi güzel. Bana bir sürü vocabulary öğrettin, iyi güzel. E, en çok ihtiyacım olan kelimeleri öğrenmedim. Ha, burada bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Buranın bir garip ve hani düzeltilmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyordum. Bilkent hazırlık videolarımı izleyenler vardı. Bilkent hazırlığı ben çok çok övüyordum. Ki hala övüyorum. Hala iyi bir hazırlık. Hala belki de Türkiye'deki en iyi hazırlık olduğunu düşünüyorum. Ama burada bir problem var. Bu ciddi bir problem. Ee, o yüzden arkadaşlar bölüme geçecekseniz Bilkent'te lütfen oturun. Bölümle ilgili kavramların İngilizcesini öğrenin. İşte matematikte mesela işte hoca anlatıyor işte üç çarpı beş, işte dördün karekökü iki, işte kök içinde eksi beş falan filan tarzı. E tamam, bu kelimelerin Türk, bunların Türkçesini ben biliyorum. E İngilizcesini bilmiyorum. Hocanın tahtaya yazdığı şeyin o olduğunu idrak edip onu aklımda tutuyorum. E onu aklımda tutarken e, hocanın anlattığı şey kaçıyor, e, kafa karışıyor. Bu yüzden bölüme geçeceksiniz arkadaşlar. Bölüme geçmeden önce kelimelerinizi öğrenin. Bu şekilde e, bölümdeki ilk iki günüm güzeldi. Yani bölüm pozitif e, hava veriyor bana. Hani ben bölümümü seviyorum. Seveceğimi de ilerleyen zamanda daha da çok seveceğimi düşünüyorum. Ama zor olacak. Çok fazla quizim, çok fazla ödevim tarzı e, şeyler var maalesef. Bakalım Bilkent Üniversitesi'nde yaşam, bölüm güzeldi yani. Bilkent Üniversitesi'ndeki ilk iki günümde ilgili izlenimim pozitif ve güzeldi ama bu hazırlık konusundaki bir problem var. Bunun çözülmesi gerektiği fikrindeyim. Bu şekilde. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.